Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Boğa burcunda bu hafta neler olacak? İş hayatı, aşk hayatı, süregelen yaşantısı, istedikleri, istemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumlayacağım. Sonra diğer 4 kartımızı seçip yorumlayacağız. Eşleştirerek gideceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız Boğa burcumuzun ikinci kartı, üçüncü kartımız, Şu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek <coughs> hemen ilk kartımızı seçelim. İlk kartımız Ermiş kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada elimiz ve sadece yüzümüz gözüküyor. Bir de fenerimizin içinde bir yıldız var. Bu da bilgeliğin işaretidir. Buradaki elin ve yüzün sadece görünmesi hiçbir şeyin dışarıdan göründüğü gibi olmadığını söylüyor size. Ne kadar dışarıya enerji saçsanız da, ne kadar gülseniz de, ne kadar kahkaha atsanız da, ne kadar hani güçlü görünseniz de aslında içinizde ne kadar fırtına koptuğunun belirtisidir bunlar. Manevi göçüntü içindesiniz. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Kendi yolunuzu bulamamaktasınız arkadaşlar ama bunun tam tersine kendi doktorunuz kendiniz olmalısınız ve kendi yolunuzu tamamen iç sesinizi dinleyerek bulmanız gerektiğini söylüyor bize Ermiş kartımız. Özellikle duygularınızı dışa vurmanızın zamanı geldi. Duygularınızı bastırmaktan vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor. Yüreğinizde ne varsa dilinizde de olması gerektiğini söylüyor bize bu kartımız. Platonik düşündüğünüz ve aklınızdaki kişiye lütfen derdinizi söyleyin. Ne gerekiyorsa, ne hissediyorsanız bunu söyleyin. Olumlu ya da olumsuz cevap alsanız da bu sizin için olumlu olacak. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar.
Her şeyden önce kendi yolumuzu kendimiz aydınlatmalıyız. Bunu yaparken de içimizdeki sese güveniyoruz. Eşimiz, dostumuz, kankamız, ahbabımız, bunları dinlemiyoruz. Kendi yolumuzu sadece kendimiz aydınlatabiliriz. Bunu da sakın unutmayın. İkinci kartımız da aynısını söylüyor bize. Tılsım beşlisi, kendinize baktığınız pencereden kendinizi çok güçsüz gösterdiğinizin kanıtıdır bu. Boğa burcu arkadaşlarım, bu hafta ne oluyor size ya da ne oldu geçen haftalarda? Lütfen böyle yapmayın. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Bütün gücünüzü yitirdiğinizi zannediyorsunuz ki zaten manevi çöküntüyü bu kartımız da söylüyor size. Lütfen böyle yapmayın diyor Tılsım Beşlisi. Kendinize değer vermeniz gerektiğini, zor bir süreç olsa da toparlanmanız gerektiğini söylüyor size bu kartımız. Lütfen hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ve süregelen yaşantınızda kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız ve bir an önce ayağa kalkacaksınız. Gördüğünüz gibi şurada bir pencere var. Bu pencereyi kendinize baktığınız pencere olarak düşünün. Kendinizi bu şekilde görmek istiyorsanız, bu iki arkadaş gibi görmek istiyorsanız sizin tercihiniz, ama siz kendinizi böyle gördüğünüz sürece etrafınızdaki insanlar da sizi böyle görecek. Geçin aynanın karşısına, gözlerinizin içine bakın ve güçlü bir ses tonuyla neden diye bir sorun, neden böyle olduğunu sorun. Kendinizce sohbet edin, kendi kendinizin doktoru olun. Gerekli cevapları zaten ayna karşısınızda alacaksınız arkadaşlar. Şunu sakın unutmayın. Her zaman söylüyorum Tılsım Beşlisi çıktığında. Hayatta gördüğünüz en değerli insanlardan bir tanesi ayna karşısında gördüğünüz kişi. Lütfen o kişiyi üzmeyin. Buna hakkınız yok. Üzdürmeyin de aynı zamanda arkadaşlar. Kayıplar yaşayabilirsiniz. İstemediğiniz şeyler olabilir ama siz çok güçlüsünüz ve toparlanma zamanınız geldi artık. Lütfen. Ki beyaz atlı prensiniz kapıda. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabını dönmesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aklınızdaki kişi ya da yeni partneriniz olacak beyaz atlı prensiniz ilk adımınızı atıyor ve size doğru geliyor arkadaşlar. Bu kartımız öncelikle şunu söyleyeyim. Hani genel yorumundan bahsedeyim ve yapmanız <laughs> gerekenden bahsedeyim. Şu toparlanma sürecinden sonra çok huzurlu bir dönemde olacaksınız. Öncelikle bunu belirteyim. Çünkü bir sonraki kartımız Kupa Şövalyesi ama kolay alınganlığınız ve hassasiyetiniz yüzünden çok çabuk kırılıyorsunuz. Çok çabuk hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor arkadaşlar.
Daha çok objektif olmanız gereken bir dönemdesiniz ve özellikle kendinize karşı objektif olmanız gereken dönemdesiniz ve duygularınızın peşinden gitmeniz gerekiyor. Buradaki duyguların peşinizden gitmeniz gereken ex partnerin geri dönmesi değil ki dönmemeli arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Karşınızdaki kişi birazcık tembel olabilir ama romantik de bir kişi aynı zamanda, bunu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi bir kupayla geliyor. Elinde uzatmış zaten. Çok yakın zamanda olduğunu söylüyor. Önünüzde az bir engel kaldı mutluluğa ulaşmak için. Bu yüzden arkadaşlar bir an önce toparlanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Yeni yeni teklifler alacaksınız. Bu iş teklifi de olabilir. İşten çıkmışsınızdır. Maaşınız gelmiyordur, düzenli para hani bitmiştir, maddi sıkıntı çekiyorsunuzdur. Bu yüzden ekstra depresyona girmişsinizdir. Ya da moraliniz bozulmuştur. Bozulmasın arkadaşlar. Yeni iş de kapıda, yeni aşk da kapıda. Yeter ki şu ayna karşısında, şu kendimize baktığımız pencereden artık kendimizi güçlü görme zamanı. Lütfen, lütfen, lütfen. Adalet kartımız. Adalet kartı bize şunu söylüyor öncelikle. Geçmişte ne yaptıysak onu bugün karşımızda göreceğiz. Ne ektiysek bugün onu biçeceğiz. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek bugün iyilik meyvesi yiyeceğiz. Geçmişte kötülük tohumları ektiysek bugün kötülük meyvesi yiyeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden üzülmeyin, bu yüzden sitem etmeyin, bu yüzden kızmayın. Şu an ne yaşıyorsanız bu geçmişte yaptığınız şeyler yüzünden. Bu kartımız direkt bunu söylüyor bize. Bu yüzden gelecekte neyle karşılaşmak istiyorsanız bugünden onun tohumlarını ekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda alacağınız kararlarda, yapacağınız işlerde gördüğünüz gibi bir elimizde kılıç var, diğer elimizde de terazi. Bu yüzden adaletli ve vicdanlı olmamız gerekiyor. Mahkeme ile ilgili bir işleriniz varsa da ya da resmi evraklar bekliyorsanız bunlar sizin için olumlu gelecek. Mahkemeniz varsa da sizin için olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ama ilişkinizle ilgili, özellikle aşk hayatınızla ilgili birazcık şikayet etmeyin. Çünkü bunu biraz siz böyle istediniz. Ama sonunda düzeliyor. Bunun da müjdesini verebilirim size. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye.
Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Ki yıldız haritasına çok talep var bu dönemde. Özellikle ilişkilerle ilgili çok soru soruluyor. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Çünkü kesin ve net cevap veriyor arkadaşlar. Ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatında şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? İş hayatında şöyle adım attım. Olumsuz mu? Olumlu mu? Partnerim beni aldatıyor mu? Aldattı mı? Aklında başka biri var mı? Bunun gibi ne kadar aklınızda soru işareti varsa arkadaşlar hepsinin cevabını size ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerim oluyor. Hani siz de katılmaya hak kazanmış olursunuz ayrıca. Şu kartımızı seçmek istedim. Hile ve ihanetle karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sirk var arkamızda. Burada da bir arkadaş parmaklarının üzerinde yavaş yavaş gidiyor. Bütün kılıçlar elinde. Hile ve ihanetle karşı karşıyasınız. Özellikle objektif olmanız gerektiğini zaten söylemiştim. Bu yüzden arkadaşlar bu hile ve ihanete uğramamak için yapmanız gereken en önemli şeyleri söylüyorum. 1. Gerçekleri görmemezlikten gelmiyorsunuz. 2. Sorumluluklarınızdan kaçmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü size vuracakları en büyük yerler bunlar. Özellikle çevrenizden yakın zamanda çok büyük kazık yiyebilirsiniz. Arkanızdan iş çeviriyorlar. Sizinle kaçak dövüşüyorlar çünkü hazır bu manevi çöküntüdeyken, hazır bunun hani kendine kapanmışken fırsat kollayan arkadaşlarınız ya da çevrenizdeki insanlar doğru zamanı beklediler ve buldular ve atağa geçiyorlar arkadaşlar. Lütfen bunlara aman vermeyelim. Olumsuz kartları bu yüzden seviyorum. Ama gelecekte önümüz çok güzel. Tılsım Kraliçesi, krallar zirveyi, kraliçeler de bir önceki adımı temsil ediyor arkadaşlar. Özellikle parayla ilgili sorunlarınızı çözmek için zaten çözeceksiniz. Tılsım Kraliçesi de bunu söylüyor. Hani zirveye ulaşmak için maddi olarak tek bir adımınız kaldı. Onu da kolaylıkla atlatacaksınız. Tılsım Kraliçesi bize şunu söylüyor. Bolluk ve bereketin olduğu bir dönemde olacaksınız. Bir bahçedesiniz diyor. Hatta bazen konuşamıyorum üst üste çok fal baktığım için <laughs> özür dilerim bunun için.
Dediğim gibi bolluk ve bereketin içinde olduğunuz bir bahçedesiniz. Bu bahçenin meyvesini yiyebilmek için daha girişken ve daha olgun davranmanız gerekiyor. Yani böyle kös kös kendinizi dibe vurmuş bir şekilde bırakmamanız gerekiyor. Bir an önce toparlanmanız geliyor. Çünkü gelecekte önünüz açık arkadaşlar. Çok güzel bir geleceğiniz var. Özellikle maddi anlamda biraz olgun, biraz daha sağlam adımlar atmanız lazım. Bu arkadaşlar da istediklerine ulaşamayacaklar. Bunun da müjdesini vermiş olayım ayrıca. Ama dediğim gibi bu meyvenin, bu bahçenin meyvesini yiyebilmek için her şeyden önemlisi ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da. Bu bahçeyi ne olarak düşünüyorsanız size kalmış. Ama o bahçeden eliniz dolu çıkmak istiyorsanız ne istediğinizi iyi bilmeniz lazım sayın sevgili ve arkadaşlarım. Sayın sevgili, ben de kafayı yediğimi düşünüyorum ara ara. Çok kaptırıyorum kendimi bazen. Ops. Doğru insanları yanımıza çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tılsım üçlüsü bize direkt bunu söylüyor. Başarı istiyorsanız, zenginlik istiyorsanız, doğru şeyler yapmak istiyorsanız, her şeyden önemlisi imkansız dediğiniz şeyi yapmak istiyorsanız yanınıza sizi doğru yere taşıyacak, yani başarılı insanları, yaptığı işlerde en iyi olanları çekmeniz lazım ve bunların yanında durmanız lazım. Size hile ve ihanet yapan arkadaşlarınızın yanınızda değil arkadaşlar. Bunu söylüyor Tılsım üçlüsü direkt bize. İmkansız istiyorsanız kendinizden, deyim yerindeyse hani derler ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Siz de doğru insanları, sizden hem yaşça da büyük olabilir, yaptığı işle de hani sizden daha iyi olabilir. Bu insanları yanınıza çekerseniz ya da bu insanlarla bir iş yaparsanız emin olun başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda istediğiniz her şeyi yapmak için bilgeliğe, tecrübeye sahipsiniz. Yeter ki ilk adımı atın. Gerisi sonuna kadar gelecektir. Özellikle yeni aşk ve iş teklifiniz var arkadaşlar. Doğru insanları yanınıza çeker, doğru insanlarla bu işlerinizi yaparsanız başarı kaçınılmaz olacaktır. Bolluk ve bereketin meyvesini gerçekten yiyeceksiniz arkadaşlar. Hemen geçelim diğer kartımıza.
Evet, karar verme zamanı geldi. Kılıç ikilisi, gördüğünüz gibi arkamızda bir deniz var ama ne çok dalgalı ne de çok durgun. Taburenin üstüne oturmuşuz, gözlerimiz de bağlı, kılıçları da çapraz bir şekilde tutuyoruz. Bir yol ayrımı olabilir ama daha çok bir karar bu. Bir karar vereceksiniz. Bu vereceğiniz kararlardan bir tanesi sizin için olumlu, diğeri de olumsuz arkadaşlar ama karar vermemek en kötüsü. İlk kartımızın dediği gibi buradaki yıldız bu kartımızda ve son kartımızda bize aynı şeyi söylüyor ki ikisi de aynı havadalar, görüyorsunuz. Hani aynı akşamdalar neredeyse. İkisi de eşinizi, dostunuzu, kankanızı, kardeşinizi, ailenizi dinlememeniz gerektiğini, birinizde bu bilgelik, buradaki de gözlerinizin kapalı olduğu, tamamen iç sesinize kulak vererek hareket etmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bu kararı verirken şunu dikkate alabilirsiniz: vicdanlı ve adaletli olmayı. Karar sizin artık. Bu kararı vermek tamamen iç sesinize kalmış. Buna nasıl ulaşırım diyorsanız en kolayı ayna karşısında kendi gözlerinizin içine bakarak konuşmak olacaktır. Evet, Boğa burcu arkadaşlarım, bu haftaki tarot falınız böyle çıktı. Bir sonraki hafta daha daha güzel çıkar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim ki yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz ve sormak istediğiniz ne kadar soru, kafanızda ne kadar soru işareti varsa, ne kadar çok şeye cevaba ihtiyacınız varsa, ne kadar çok cevap istiyorsanız hepsinin cevabını size ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan verebilirim. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şu kamerayı da şöyle biraz düzelteyim.